Büyük müteahhitimiz Mehmet Cengiz diyor ki beni eleştireceklerine kaldırsınlar kıçlarını ve neler yapmışım araştırsınlar, utanırlar utanırlar diyor. Hakikaten eğer ki kıçınızı kaldırıp araştırırsanız, Google icat etmiş ya bu gavurlar, bakarsanız Mehmet Cengiz'in bir sürü iş yaptığını görürsünüz yani. Evet, bu taraftan bakınca utanırsınız. Ama utanmak için şöyle demeniz lazım. Lan bu hiçbir şey yapmadı. Bu hiçbir şey yapmadan yazar kasayı koydu, devletten para alıyor diyorsanız utanırsınız. Tamam? Ben öyle bir şey diyeni görmedim yani. Tamam mı? Yaptığı işlerde şunu yanlış yaptı. Bunu ÇED raporu olmadan yaptı. Bunu usulsüz yaptı. Bunu açık ihaleyle almadı. Kapalı ihaleyle, davetiye usulüyle aldı falan filan diyor insanlar. Rize'de dereleri kuruttu. Efendim HES yaptı. Bodrum'da Cennet Koy'a otel yaptı filan diyorlar. Veyahut da Cerattepe'de güzelim arazilerden maden çıkarttı diyorlar. Şimdi bunda utanılacak bir şey yok. Yani niye maden çıkarmadan para aldı, niye otel yapmadan para aldı, niye HES yapmadan para aldı demiyorlar yani insanlar. Ben öyle görmüyorum. Eğer siz öyle görüyorsanız arkadaşlar düzeltin, yorum yapın. Ben de bir tane daha video yapayım. Ne olacak yani? Şimdi ben video yapmadan mı konuşuyorum? Video yaparak konuşuyorum yani.